Evet, selamlar, saygılar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Ben bir süpürgeli cadı olarak karşınızdayım. Ve ev süpürmeye başlayacağım. Biraz daha iyiyim. Şu an hoplayıp zıpladığıma bakmayın. Bir saat önce iğne vuruldum. Önceden doktorun verdiği iğnelerim vardı. Birkaç tane kalmıştı. Ona devam ediyorum. Randevumu aldım. İşte e, kardiyolojiden aldık. Beyin cerrahından aldık. Sonuçlarım hazır. Hala bekliyorum. Bendeki şans yani. İşte o şans günü de izolasyon gününe rast geldi. O yüzden de çıkamadık, gösteremedik. O günüydü benim yani doktora gösterme günüm, ancak olmadı ne yazık ki. Her şeyin hayırlısı ama şükür korona değilim. Her şey korona da değil bence. Her şey sol kolda <laughs> bitiyor. Yani şu anda bence hayat ona bağlı gibi geliyor bana. Çünkü boyun komple sol kol, bir sırt bir bölgesi, sol ayak diye böyle artık anlatmaya başlasam sabah olur <laughs> diyorum. Yani biraz heyecanlandım sanırım yine. Boş boş konuşmaya <laughs> başlıyorum. Ve ben en iyisi durmadan şu evi bir süpürmeye başlayayım. Eşim dün süpürdü. Bugün dükkana gitti. E, dükkana gidip gidip geliyor sürekli, ancak hiçbir şey yapma dedi ama benim şu anda hiç içim rahat değil gerçekten de. Çocuklar yine batırdı ve evde hani az önce bir şeyler yediler. Bazen kızım elinde bisküviyle falan geziniyor. Kızıyorum da. Sağlık olsun. Diyecek bir şey yok. Ben şu anda biraz süpürme işlemi yapayım. Ve karşınızda süpürgeli cadıyla görüşürüz. <laughs> Evet, süpürdüm. Şimdi sileceğim ama vallahi kaldıracağım ya, yapacak bir şey yok.
Yine bir üstün körü annem çok kızacak. Kendi annem de çok kızacak. Öteki annem de çok kızacak. İki annem de. Annem şey diyor bana. Sen diyor gelince diyor besiye alacağım <laughs> diyor. Ben zayıflamaya çalışıyorum. Yok diyor sen diyor çok hasta oluyorsun diyor. İşte canım anneciğim, anneciğim, ay, annelerim benim. İkisi de gerçekten de beni düşünüyorlar. Allah razı olsun ikisinden de. E bu arada iş biter mi? Kesinlikle iş bitmez. Yani bitmeyen işler. Kesinlikle ama o kadar da yani ayrıntı yapmayacağım. Çünkü sonuçta her gün süpürüp siliniyor. O yüzden de çok da ayrıntıya girmeyeceğim. Hani şey bir de ya. Hani sonuçta çok sevdiğiniz insanlar gelecek. Ve hani pozitif olmak en güzelidir ya. Sakın polyanacılık diye bunu şey yapmayın. Çünkü gerçekten de pozitif olmak en güzeli bence bu hayatta. Hani şu anda iyiyim şükür hamdolsun. İğne vuruldum. Biraz kortizon iğneleri. Bu da kilo yapıyormuş. Aslında ilk bir, bir tane kortizon iğnesi vurulmuştum ben. Hatta o orman videosunda ama o alerji yaptı sanırım bana. Yani ben onu tahmin edebiliyorum kesinlikle. Çünkü neden? Yüzüm gözüm şişti o videoda benim. Baya baya yani yüzüm gözüm şişti. Ama bugün böyle fazla da ayrıntıya da girmiyorum açıkçası. Çünkü eşim de süpürüp sildi. Eşim hatta şu halıyı kaldırdı dışarıdan <laughs> silkeledi. O da şeydir yani temizdir. Ama sanırım bu odayı bitirdim sayılır bitmese de. Artık öteki taraflara başlayayım. Evet ben evi süpürdüm, sildim. Şimdi de işte kızım sabah e, ne yapmış? Televizyonu silmiş. Ya ben gördüm ama hiç ses etmedim. Çünkü o bu fiber bez, o normal bez bulmuş da silmiş toz beziyle. Yani ben hastayım diye açıkçası. Ancak ben yine <laughs> döktüm buraları. <laughs> Mecbur yapıyoruz ya bir şeyler işte. Yapmakta zorundayız. Ve annemler yola çıktı. Allah'ın izniyle.
Ya gece burada olurlar diye tahmin ediyorum. Aferin. Fiber bezimi sadece yıkadım ve sıktım ve hiç iz bırakmıyor. Hani kuruduktan sonra hiç şu izlerin hiçbirisi kalmayacak. Tamamen gidiyor o izler komple. Ve o kadar temiz yapıyor ki. Şu anda iz olduğuna bakmayın. Ancak fiber bezimi ben yıkayıp tekrardan geleceğim. Çünkü tozu sabah kızım almış. Ben gördüm ama ya bez diyorum ya şeydi, başka bezle aldığı için televizyon komple daha çok toz olmuş. O üzülmesin diye o içerideyken çaktırmadan sileyim dedim. Yok kızım daha silmeyeceğim dedim halbuki. Evet, tekrardan bezimi yıkadım. Tekrardan üzerinden geçeceğim televizyonumun. Alminam yani gerçekten de üzülmesin diye de demedim ona. Tekrar sileceğim diye kızım diye. Çünkü sabah bir baktım ki sen sildin ama anneciğim sabah yakalandım sanırsam.
Evet. Oha ya.
<laughs> Sen sabah sildin ama ben tekrardan sildim ki hani o televizyonu yanlış bezle silmişsin anneciğim.
Gerçek.
Evet annem. Kızmadım anneciğim.
Oha.
Gel öpeyim mi seni bir kerecik? Biz bugün kızımla iki kulağız. <laughs> Ay inanır mısınız? Yani ben anlatmak istiyorum. Ben e, negatif çıktığımı söylediğim zaman Deniz, yani Deniz'e hayret ettim ya.
Sevinçten ağladım.
Nasıl var ya hüngür hüngür ağladı ya. Ben ilk defa hani bu kadar çok ağladığını gördüm. Hani bir şey tutturunca ağlarlar ama onu bilirim çocuklarda. Anneciğim dedim, ben dedim korona değilmişim. E, testim geldi dedim. Bir görseniz nasıl ağladı. Yani ben bile şok oldum yani o ağlamaya. Bir sarılıyorlar. Anneciğim seni öpebilir miyiz dediler.
Çünkü korona olmadığı için öpemedim.
Evet, bir gün odada hapis kalınca onlar, ya tabii ki de olabilir.
Bir de ben akşam yemeği yerken e, ben akşam yemeği yerken anneme dedim ki sen, sen korona olsaydın biz aynı yem masada
İnsanlık hali. Sonuçta aynı kaptan yiyemezdik, aynı odadan yiyemezdik dedim ve bir gece biz yalnız kaldık yani ayrı kaldık biz. Odalarımızı ayırdık. Ben Almiş'in odasında yattım. Almina'nın da içine dert olmuş bayağı.
çünkü bilmiyoruz.
İkisi bir çığlık atıyor ama Deniz hüngür hüngür ağlıyor.
Anne! Bıcı bıcı bıcı.
Ne? <laughs> Böcek kışkırtmasına uğradım evet.
Ancak.
Ya böcek böcekten bana, ben huylanıyorum öyle şeylerden. Aa, olur mu canım öyle şey?
Ya bir çığlık attın vallahi.
Benim bu sol kolumdan ne yapacağız? Kim temizlikleri yapacak Almiş?
Ay bir çığlık attın anne.
Hmm, çocuk da ne yapsın? Diyecek anne ben sildim diyecek. Sen beğenmedin diyecek. Değil mi kızım?
Evet.
Evet. Haklı mısın?
Ama bir çığlık attın.
<laughs> Evet.
Ben de böyle
Yeterli sanırım ya. Fazla da şey yapmayacağım çünkü benim kızım zaten silmiş çok güzel bir şekilde buraları. Değil mi kızım?
Evet.
Ha? Evet.
Hatırlıyor musun biz şeye gitmiştik.
Anneanneler yoldalar.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ee, biz şey yapmıştık ya. Ee, bir tane videoda bir yere gitmiştik. Orada ee, ve
Ve bu arada şöyle eğilip eğilip kalkıyorum. Çiçeğim kel kaldı. Birkaç saat balkonda tuttum güneş alsın diye.
sana sen koyarız.
Ama çok üzüldüm ve gerçekten böyle oturup ağlayacak dereceye geldim. Çiçeğim de yeni yeni açmaya başladı. Bir yaprak çıkartıyor, bir soluyorlar. Çözemedim gitti. Ben heves ettikçe çiçekleri,
Çiçekler
çiçekler bana küsüyordu. <laughs>
küsüyordu.
Küsmesinler bana lütfen. Söyleyin, küsmeyin bize çiçekler. Şunlar hatıra.
Ben bunları nereye koyacaktım?
Rahmetli babamdan.
Bur buraya. Evet.
<laughs>
Oraya bile silmişsin anne yani. Ben orayı sildim ya dedim. Sildim dedim, hala da buraya da silmişim.
Her yeri sildin. Ben biliyorum, boşalttın döktün ama. Ama yine de tozlanmış kızım. Çok mu döküntülerimiz var bizim? Aslında çok kırıldı var ya, alminalar, denizler o kadar çok kırdı ki.
Abi bu düşüyor yere ama hiçbir şey olmuyor. Kıramıyor bile. En sonunda kırılacak.
Hmm. Bak şu bile kırılmış aslında.
Hangi?
Ama işte şunu sana arkadaşım yapmıştı.
Ne? Kırıldı. Ay ben çok seviyorum. Ben onlarla oyun oynuyorum ya.
Hala oynuyor yani.
Hala bunlarla da oynuyorum. <laughs> Hayır.
Siz bebek misiniz kız?
Ama seviyorum. Ama bunlarla çok oynuyorum. Ama hepsini de buraya koymayacağız değil mi? Buraya koy. Ama yok ya, burası bisiklet dükkanı olsun.
Hı hı. Evet oldu anneciğim.
Heh.
Tamamdır.
Ne?
Şunu da sereyim de ben. Bu da gözüme küçük geldi. Allah Allah. Acaba enlemesine mi sersem? Yok, enlemesine olmaz ki bu. Çok komik duruyor enlemesinedir. Ben mi yanlış seriyorum acaba? Acaba bende mi bir yanlışlık var? Ben mi bir antikayım? Tabii ki de ben yanlış seriyorum. <laughs> Ben bir antik bir kızım.
Ve bugün buraya bir tane daha yatak gelecek. Buranın yanına ekleme yapacağım. Çünkü neden? Hatta iki tane yatak gelecek. Bir tanesi yer yatağı olacak sanırım. Bilmiyorum ama nasıl yapacağız. Tık olmazsa, hiçbir şey yapamazsak kendi odamızı vereceğiz Emre'me. Ama bir tane buraya aynı şekilde bazayı getireceğiz. Bir tane yer yatağı. Çünkü biz beş kişiyiz. Annemler de üç dört kişi ya. Şimdi yer yatağında kimse yatırmak istemiyorum açıkçası. Bunu da söylemek istedim bu arada. Ve şimdi süpürüp sileceğim ben burayı. Sanırım çarşafım işte normalde ben böyle değil ya. Çok da tok da durmuyor. Çok şey duruyor. Neden böyle duruyor? Ya fazla da şey yapmıyorum ama kendimi de zorlamak da istemiyorum. Ama sanırım oldu. Artık dislike atanların da canı sağ olsun diyorum ya. <laughs> Ben olsam da şu çarşaf şekline dislike atarım yani. Tabii ki de şaka yapıyorum. Her şeyin başı sağlık. Ve şimdi de bir paspas atayım da hemen buradan çıkayım. Çünkü başka işlerim de çok var gerçekten de. Yemek hazırlığı da yapacağım ancak onu sanırım çekmem ya. Bilmiyorum, onlara da şöyle özel güzel şeyler yapmam lazım gerçekten de. Hani özel güzel. <laughs> Az aklımda bir şey var. Onlar çok seviyorlar. Bakalım. Ama kaçta gelirler? Gece mi bulur? Ama tabii ki de gelseler de ben onları uyutmam ki. <laughs> Tabii ki de şaka yapıyorum. Hiç kimseyi kesinlikle rahatsız etmem. Kesinlikle dinlensinler. Böyle enerjik olsunlar. Böyle sağlıkla, saatle gidip gelsinler diyorum. Ve şu tarafını da sileyim de tahtalara basmadan lütfen. Ve tekrardan yıkadım. Ve benim bu Ee, şey değil, beyaz değil, gri bez rengi, haberiniz olsun. Kirli değil, makineye atıyorum. Her böyle silme işleminden sonra makineye atıyorum. Balkonuma asıyorum. Hemen kuruyor. Ya çok da temiz titiz değilim ya. Hani şimdi ama bezimi ama her seferinde yıkayıp, bakar mısınız, yıldız çıktı. Kızımın yıldızları. Ya süpürdüm değil mi? İşte bakın çocuklardan işte her yere şu pullardan, o meşhur pullarından dökünce şimdi ben bu çekimden sonra tekrar süpürmezsem süpürmemem lazım. <laughs> Olmuyor işte. İstediğiniz gibi olmayınca bazı şeyler olmuyor. Ama sağlık olsun diyoruz. Niye? Her şeyin başı sağlık. Ve sildim sanırım, yeterlidir. Bu yer silme şeyi, ne diyorlar buna? Durulama, kurulama gerektirmiyor bu yerler için. Ay, yine adını unuttum ben. Evet, paspasımı aldım. Ve ben bu arada gerçekten bu halde darma duman süsler içinde kalmışım ve aynı apaçlere dönmüşüm ya. Çok komik bir halim var şu anda. Demin kendimi şöyle salonun aynasından baktım. Aynı böyle bir apaçı benzetmesine geçtim kendime. Kızım demişti bana, anne çok şeker oldu. Ama şimdi bakıyorum ki yine bir saç baş dağılmış yani artık. Şu anda da apaçı Emine oldum. Evet, işlerimi birazcık böyle yarıladım. Birazcık derken biraz bitirdim işi. Şimdi mutfağıma girdim. Mutfağımı birazcık temizleyeceğim. Mutfağım bayağı karışık ama ben o arada bugün de Semra'mın bardağından Semra'mın resmi, benim resmim ve yine güzel Semra'mın resmi. Her gün bir tane bardakla kahve içiyorum. Dün canım Nuray'ımın resmiyle içtim bardağımı. Bugün de Semra'mın bardağıyla e, kahvemi içiyorum. Diyorum ya, bir onunkiyle bir onunkiyle. Ve çok mutluyum gerçekten de. Yani bilmiyorum ya, bugün işte yola çıktılar Allah'ın izniyle. Gerçekten mutluyum.
Sizler inşallah iyisinizdir. İşte temizlik yapacağım dedim. Sizlerin hatırınızı da soramadım. Kusura bakmayın. Gerçekten çok çok özür diliyorum sizlerden. Yani bir anda böyle <laughs> cadı gibi çıktım ortaya. <laughs> Şu anda da darmadumanım. Aynı haldeyim. Heyecanlıyım. Diyorum ya, her şeyin hayırlısını versin. Koronavirüs değilim. Allah'ıma şükürler olsun. Hamdolsun. Hani o konuda çok şeyim, iyiyim ama hani ben zaten biliyordum hani. Neden biliyordum? Ya farklılaşmış tabii ki de. Bazıları da diyor ki direkt diyor kemik kol ağrılarıyla geliyor diyor. Yani bayağı değişmiş. Ya ben grip değilim. Boğaz ağrım yok. Tabii ki de olabilirim. Ben de insanım sonuçta. Koronavirüs olabilirim. Yani ama hani bir de o işte olsaydı annemler gelemezdi. on beş gün sonra falan gelirdi. Onu da biliyorum. Ama hani ben de üzülürdüm açıkçası. Modum düşmezden yine de yüksek tutmaya çalışırdım. Yani o şekilde geçer, gelip geçerdi Allah'ın izniyle. Ama iyiyim şükür. Diyorum ya biraz böyle iğnelerle falan daha iyiyim. Allah'a şükür diyorum. Hamdolsun diyorum. İnşallah az kaldı. Yine sonuç göstereceğim. Ay, bu sefer sonucumu göstereyim. Hiçbir acillik olmadan, hiçbir şey demeden. Ve ilk gittiğim hastanede böyle yalvarıyorum. Sol kolum ağrıyor benim. Şöyle şöyle şöyle. Çabuk korona testi. <laughs> Diyorum ki ama ne olursunuz benim sol kolum ağrıyor. Ben hani hasta değilim falan. Yok, dinlemiyorlar. Kesinlikle ikinci hastaneye gittim. Yine o doktorda ikisinden de Allah razı olsun. İkisinin de hakkını yemem. İkisi de yani görevini yapıyor sonuçta. Sonuçta gerçekten de Samsun birinci sırada. Bakalım inşallah her şey güzel olur diyorum. Yani şuradan yani şu bir nokta var ya, onu anlatamam, sırt bölgesinde. Hani komple böyle sol tarafıma aşırı bir ağrı çekiyorum. Hem kardiyolojiden hem beyin cerrahından randevumu aldım. Beyin cerrahından sonuçlarımı göstereceğim. Kardiyolojiye tekrardan, kardiyolojiye hiç gitmedim. Muayene olacağım. E, o acildeki doktor dedi ki bana kardiyolojiye git dedi. Ve oraya da gideceğim. Bütün sonuçlarınızı da gösterin dedi doktorunuza. Yani o şekilde Allah razı olsun diyorum ama hani ben hani şeyim diye o ilk gittiğimiz hastanedeki eşinizin de dedi şeyini alalım dedi. <laughs> Korona testini. O da oldu. Allah'a şükür onda da hiçbir şey çıkmadı. Diyorum ya çok mutluyum. Anne, yani annemlere gidip yufka açmalarını seyrettim. Çok mutlu oldum, anlatamam. Yani gerçekten de o kadar mutlu oldum ki yani çok güzeldi. Çünkü ya ben onlardan da ayrılamam. Onları da çok seviyorum. Yani benim için hani Hatice annem bambaşka. Yani yirmi senedir bana annelik yapıyor. Yani yirmi bir sene olacak neredeyse.
Diyorum ya, her şeyin hayırlısı. Ve işte ben de böyle mutfağıma girdim. Hem dedim kahve içeyim, hem size biraz, birazcık dertleşeyim dedim. Heyecanlı anlarımı yani bu şekilde sizlere görüşürüz diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hiçbir şey için üzülmeyin. Tabii ki de çok büyük acılar geliyor, gidiyor. Acı farklı bir şey. Ben bunu çok çok iyi biliyorum. Hani nasıl diyeyim? Birisi ölür. Ya tabii ki de acı içinde aynıdır. Aynı şekilde gece yatağa girince daha çok canınızı acıtır. Daha çok böyle ağlarsınız. Onu çok çok iyi biliyorum. Çok çok yaşadım. Yani vefatlarımız çok oldu. Allah rahmet eylesin. Mekanlar cennet olsun. Ancak hani böyle aradan beş yıl geçince yine çok çok üzülüyorsunuz ama o ilk bir sene gibi gerçekten de olmuyor. Hani tabii ki de acı gitmiyor ama nasıl diyeyim, hani yaşıyoruz, bazı şeyler hani gülüyoruz ama o bir sene gerçekten de çok hani neye olduğunu anlatmayacağım kesinlikle. Çünkü çok büyük böyle bir kaybımız olmuştu. Babam ayrı, babama, babam da aynı şekilde. Babamı da kaybettim ama ancak başka bir kaybımız da olmuştu. Ancak ben o bir sene gerçekten de çok zor toparlandım. Yani ailem biliyor bunu çok çok iyi. Yani diyorum ya, acıyı gerçekten hani anlarım ama hani şöyle bir şey var bende de şimdi. Belki hani nasıl diyeyim, yadırganmak da istemiyorum. Cenaze falan oldu mu gidiyorum. Tabii şu korona döneminde değil, hani kalabalığa değil. Ancak hani ondan önce ya hani empati kuruyorum ama yani o acıya nasıl diyeyim, hani ben o acıyı yaşadığım için anlıyorum o kişiyi ama ben ona hani bir söz edemiyorum hani açıkçası hani bir şey bulamıyorum ya. Hani o böyle içimde kalan bir şey. Ya tabii ki de hani gidiyorum, başsağlığı dilemek ayrı bir şey ama hani ya onun hissettiklerini kesinlikle anlıyorum ama bir şey diyemiyorum ve hani onu böyle sürekli de rahatsız etmiyorum mesela o kişiyi hani çok önceden eskiden hani nasıl diyeyim ya, cenazelerden böyle bilmiyorum ya, o farklı bir duygu diyorum ya, çok farklı bir şey o. Hani şöyle mutlu günümüzde de <laughs> cenaze menaze o nereden geldi acı. Ancak acınız da varsa hani zaman geçtikçe zaten insanoğlu bilir ya bunu. beş sene aradan geçtikten sonra altıncı sene falan olduktan sonra yine çok canınız acır. Hele o vakit geldiğinde yaklaşınca daha çok can yakar o şey. Ben bunu çok iyi biliyorum. Ancak unutulmuyor ama biraz daha sanki içi insanın hani içinde hafifliyor mu hani? Tabii ki de hani bazen oluyorsunuz hani babam, annem ayrı bir şey.
Hani farklı bir ölümle de karşılaşınca o da daha acı oluyor. Gerçekten de her şeyin hayırlısını diliyorum hakkımızda, hepimizin hakkında. Hep pozitif olun. Bazılarınız diyorsunuz bana, diyorsunuzdur çok polyanacısın Emine, çok yapmacıksın. Aslında hep ben böyleyim. Beni bilen bilir. Arkadaşlarım da biliyorlar beni. Gülmeyi çok seviyorum. Neşeliyim. Hani nasıl diyeyim? Ya ağlayıp da ne yapacağız ki? Tabii ki de böyle çok da duygusalımdır. Böyle otururum haberlere mesela başlarım hüngür hüngür ağlamaya. O da ayrı bir şey ama hani onun peşinde de eşim şöyle bir bakış attım bana, şöyle komik bir bakış, başlarım gülmeye hani o anda. Değil mi? Benle de çok uğraşıyorlar evde ne yazık ki. Bir de o var yani, biliyorlar benim duygusal olduğumu. Yani o yüzden ama bugün çok mutluyum. Allah'ıma şükürler olsun, hamdolsun. Hani bir anda böyle geçmiş böyle gelip geçiyor gözümün önünden. Her şeyi şükretmek lazım. Önce sağlık, önce sağlık ve huzur diyorum. Ne olursa olsun ya. Eşimle geçen de işte şey yapıyorum şimdi. Eşim bana çok güldü ama gerçekten de çok böyle aşırı güldü ya. Ben diyorum ki hani ne olursa olsun ya diyorum hani. Şimdi işler falan da kötü gidiyor. Ya diyorum hani İstanbul'a diyorum gideriz falan. Ya ben seninle diyorum ama ben onu şey olarak söylemiyorum tabii ki de. Hani lafta değil aslında. Ben seninle diyorum hani çocuklarım ve sen olduktan sonra diyorum, çadır bile olsa diyorum ben diyorum kalırım ya diyorum, razıyım diyorum. Bana bir gülüyor ki. <laughs> Öyle dönüyor bana. Dalga geçer gibi. Halbuki ben onu içten ona söylüyorum. Hani şaka mahiyetiyle değil. Aynı Adlen Aşkın bir filmi var ya hani. Diyor ya, aç değiliz, açıkta değiliz. Halbuki böyle yağmur damlıyor kafalarına falan. Diyorum ya ben yani benim için aile çok önemli. Aile kavramı çok önemli, önemli. Gerçekten de çok önemli. Kendi ailem, eşimin ailesi, çevremdeki insanlar, yani sizler olsun. Hepiniz benim için çok çok değerlisiniz. Gerçekten bunu diyorum yani gerçekten değerlisiniz. Benimle bir temizlik vlog, bu sohbetime de katıldığınız için, temizlik vloguma ve sohbetime katıldığınız için sizlere çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Tekrardan hoşça kalın.